Kalburabastı tatlımızın şeker balını kaynattık. Şimdi hamurunu yoğuracağım. Şöyle bir çay bardağı sıvı yağ.
Anneannesi yoğurdu Berkay döksün.
Heh.
Berkay yoğurdu dök oğlum.
Bir çay bardağı süt.
Anne Berkay'a ver.
Berkay şunu ver çocuğum. Şöyle pastamızı rendemizde yapıyoruz. Halbırımız olmadığı için.
Aha elimdeki dökülecek bak şimdi.
Berkay bak gel sen de yap çocuğum gel. Gel de yap.
Ay düşüyor. Şimdi elimdeki dökülecek. Ne? Dur ya Berkay. Tadını kaçırdın iyice. <laughs> Düşersen. <laughs> Berkay da yaramazlık yapıyor.
Şöyle. Geliyor bir dakika.
Bekle bir dakika.
Şöyle yapalım. Berkay gel cevizini sen koy çocuğum.
Aa üstüne cevizlerini koyacaksın. Aha düşüyor.
Bak gel. Gel gel gel.
Anne şu tepsiyi bir çek de.
Şöyle. Dur Berkaycığım.
Abo süt burgerin ezilmiş.
Bak Berkay bak gel. Gel annem gel.
<laughs>
Böyle rende de yaptık. Şimdi bunu fırına götürelim. Hadi hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Şöyle yakından.
Bizleri izlemeyi unutmayınız. yüz yetmiş beş derecede yirmi beş otuz dakika pişireceğiz.
Arkadaşlar bugün babaannem kalbur tatlısı yapmış. Ellerine sağlık.
Şöyle kalbur tatlımız pişti. Şöyle küçük tepsiye alalım. Şeker balını döktüğümüz zaman tatlımızı, şeker balını önceden kaynattım. Tatlımız sıcak. Balımız, balımız soğuk olacak. Şimdi şöyle kaynamış olan şeker balını üzerine aktaralım.
Merhaba arkadaşlar. Bugün babaannem kalbur tatlısı yapmış.
Şimdi pişen tatlımızı
Ellerine sağlık. Çok güzel.
pişen tatlımızı böyle bir dar e, tepsimize alalım. Şeker balı döktüğümüz zaman hepsini şeker balını çeksin. Şöyle. Şimdi bunun üzerine şöyle kaynatmış olduğumuz şeker balını üzerine aktarıyoruz. Dur şu limonumuzu şöyle alalım. Tatlımız sıcak. Şöyle şeker balımız soğuk olacak.
Bana
Efendim çocuğum.
gitti bana.
Tamam.
Tamam aşkım. Sen yap. Tamam mı? Tamam.
Tamam. Evet, şimdi tatlımız pişti. Şöyle son hali, küçük bir tepsiye aldım. Şeker balını üzerine ekledim. Şimdi çok güzel şeker balını çekti. Sizlere göstereyim dedim.